Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber günlerdir bekledim. FNAF kitaplarım geldi arkadaşlar. Ve bugün hep beraber bunun açılışını yapacağız. Evet arkadaşlar. Kutuyu da gördüğünüz gibi böyle bir şey. Şimdi buralardan açıyoruz. Açılmıyor. Açamıyoruz. Arkadaşlar. Yırtılmıyor arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar kitabımızı sonunda açtık. Şöyle. Arkadaşlar bu ne biçim paketleme? Arkadaşlar bir kitabı açamadım arkadaş. Bir kitabımı açamadım ya. Açamadım. Arkadaşlar bunu açar açmaz beni bir göz karşıladı arkadaşlar. Arkadaşlar işte böyle. Yani gördüğünüz gibi. Sanırım yanında bir tane de kitap göndermişler. Açıyoruz. Ay. Açıl.
Ben açayım mı?
Makas alabilir miyiz? Kameraman bey. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık. Yanına bir de hediye kitap göndermişler. Don Kişot. Böyle bir kitap arkadaşlar. Şimdi bunu da göstereyim size. Şimdi arkadaşlar bunları tek tek koyuyoruz. Umarım güzel bir kitaptır. Arka gümüş gözler. Bu hediye kitabımız bu arada. Şimdi bu da arkadaşlar kitap biz 1, 2, 3, 4, 5, 6 kitap söyledik de bana biraz çok görünüyor. Anormaller. Bir de arkadaşlar bir tane yazı göndermişler. Hediye kitap için de teşekkür ederim arkadaşlar. Bu yazıda 200 TL ve üzeri siparişiniz kapsamında rastgele hediye bir kitabımızı kazandınız. Umarım beğenirsiniz. Lütfen değerli yorumlarınızı yapmayı unutmayınız arkadaş yazmışlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kitaplarımız böyledir. Kitaplarımızı poşetinden çıkardık. Şimdi inceleme yapacağım.
Evet arkadaşlar, kitabın adı Gümüş Gözler. Sayfası tam 376 sayfa. Bölümüne bakıyorum. Bölümü de tam 13 bölüm. Sizlere de takdim ettiğim gibi. Şimdi ikinci kitabımız Anormaller. Şimdi onun sayfasına bakıyorum. Sayfası tam 301 sayfa. Bölümüne bakıyorum. Arkadaşlar bölümü tam.
Kitap iyi cidden.
Evet, kitap da tam 14 bölümden ulaşıyor. Yani sizlere gösteriyorum böyle. Şimdi üçüncü kitabımıza geç.
Kitap iyi, çok iyi.
Şimdi tam üçüncü kitabımıza geçiyoruz. Dördüncü dolap. Şimdi tam bunun sayfasına bakıyorum. Sayfası tam 360 sayfa. Bölümüne bakıyorum. Bunun bölümü tam. Evet, bölümü tam 16 bölüm. Sizlere gösteriyorum. Evet arkadaşlar, yeni kitabımız Fazbear'ın Korkunç Tipleri. Top Havuzunun Derinliklerinde kitabımızın adı. Şimdi sayfasına bakıyorum. Sayfası tam yazmıyor. Çok iyi. Sayfası yazmıyor. 190, 191, 192, 193, 194, 195, 196, 197, 198, 199, 200 sayfa arkadaşlar bu kitap. Evet. 1, 2, 5. kitabımızda arkadaşlar Fazbear'ın Korkunç Tipleri 2. bölüm. Fetch arkadaşlar. Bunun sayfasına bakıyorum. Bunun da sayfası yazmıyor. Şimdi 280, 280.
Kitap iyi cidden.
Arkadaşlar bu kitapta tam 288 sayfa. Yani gösterdiğim gibi. Ve bölümü arkadaşlar. Bunun bölümü sanırım yok. Yani. Evet arkadaşlar, bunun bölümü yok arkadaşlar, bunun bölümü. Şimdi 6. ve son kitabımızda Fazbear'ın Korkunç Tipleri 3. Saat 1.35, yani saat 1.35 de arkadaşlar burada 1.35 yazıyor. Bunun sayfasına bakıyoruz. Bakıyorum. Bunun da sayfası yazmıyor. Çok güzel. Çok seviyorum sayfası yazmayanı, evet. 200, 267, 268, 269, 270, 271, 271, 272, 273, 274, 275, 276, 278, 279, 280, 281, 286 sayfa yok.
Kitap iyi.
6 sayfa arkadaşlar. 286. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu tür açılım videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.